Merhaba sevgili dostlar, hepinize en güzel selamlarımızla selamlıyorum ve Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyerek sözlerime Allah'ın sözüyle başlıyorum. Ve bugün baktığımız zaman Bitcoin'de dünden başka, dünden değişik, dünden farklı bir şey yok. Bugün Türkiye özelinde belki asgari ücret vesaire etkisiyle e, dolar endeksinin, dolar endeksinin D X Y'den bahsetmiyorum, T L bazında bahsediyorum. Biraz belki biraz ivmelenme, biraz hareketlenme başlayabilir. Özellikle yılbaşından sonra bu hareketlenmenin kaçınılmaz olduğunu düşünenlerdenim şahsen. Çünkü e, şu an hali hazırda asgari ücretin e, iki yüz elli üç yüz dolar olduğunu düşünürsek, üç yüz dolar yok sanıyorum, iki yüz elli dolar civarında ve <clears throat> bunun e, bu seviyelerde maksimum boyutta dört yüz dolar civarında kalacağını öngörerek e, bu seviyelerden aşağı yukarı bütün piyasa ve alt piyasa ve enflasyon tabii ki bu seviyelere göre hareket edeceği için e, Bitcoin'de bu anlamda biraz hareketliliğinin e, oluşturulacağını, özellikle T L bazında Türk lirasıyla borsaya, özellikle Bitcoin borsalarında, Türk Türkiye borsalarında yatırım yapan arkadaşlarımıza nacizane tavsiye, e, Türk lirası yönünde Bitcoin'in, yani genel anlamda Bitcoin değer kaybedeceğini hali hazırda öngörümüz olsa da Bitcoin Türk lirası bazında biraz değerlenme yönünde gidebilir veya değerini koruyor anlamında bir yatay seyir olabilir. O anlamda bir uyarıda bulunmuş olalım. Yatırımlarımız, burada bahsettiğimiz şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi olmakla beraber bu bir e, görüş, bir farklı bir yönü diyebiliriz. Yatırımın belki bir farklı bir yönünü kafanızda farklı bir e, yönde, bak bu yönünde vardır deyip bizim o anlamda bir e, burada e, konuşmalarımızı o anlamda almanızı temenni ederim diyelim, geçeyim. Bitcoin'e baktığınız gibi, gördüğünüz gibi e, yukarıdan aşağı doğru giden hali hazırda e, yatay desteğin kırılmaz, kırılmadığını görüyoruz ve hali hazırda dünden bugüne pek fazla değişen de bir şey yok ve değişen de ufak tefek bir şeyler olmayacak gibi görünüyor ve hali hazırda seyrimiz, yönümüz, menzilimiz e, aşağı yönlü devam ediyor ve diğer altcoin'ler durum pek farklı değil. Bakıyorum Litecoin'de belki Litecoin altmış dörtten altmış altıya birden sıçramış, yüzde ikilik diğer coin'lere göre biraz daha avantajlı hale gelmiş. Ancak yine de görmek gerekir, dikkat etmek gerekir. Luna'nın daha biliyorsunuz diplerin diplerindeydi. O da diplerin diplerinden sonra tekrar başını tekrar kaldırıp belki daha önceki seviyelerin noktasına, daha önceki düştüğü seviyelerin dip, dip, düştüğü diplerin üzerinden tekrar ufak hareketler başlamış. Onu görmek gerekiyor. Ve bugün size asıl anlatmak istediğim aslında e, neydi?
Şu Economist kapağı vardı ya, bahsediyorduk. E, işte bu e, herkesin gözünün önünde ve herkes e, bunun üzerinde konuşurken e, herkes bir sürü şeyler e, çıkarıyor buradan. E, kendince yargılar, kendince e, bir şekilde e, iyiler veya kötüler ka- kahinlik yapıyorlar tabiri caizse bunun üzerinden. E, ve bu kahinliği aslında ben pek fazla e, şey görmesem de, e, uygun görmesem de şöyle e, bakmak gerekiyor biraz e, sanki. E, şimdi ne var burada? Özellikle şu etrafındaki yazıların bir Endonezya'nın e, bir kapağıyla ilgili, Endonezya ile ilgili bazı olaylar olduğunu e, ve bütün bu yazıların e, her bir yazıyla ilintili olduğunu, bütün bu resimlerin her bir yazıyla ilintili olduğunu daha önce bazı şeylerde bunun konuşulduğunu gördüm. Ve bu konuşulurken bir yana bir yandan da ne var burada? E, ufak tefek şeylerimiz var mesela. Burada Ethereum'umuz var, görüyorsunuz burada. Ve burada bir keçi var. Burada e, dot, Kalkadot'un e, işareti var. Burada devenin içerisinde bulunduğu bir e, vahşet, vahşilik ya da ne diyorsanız. Burada e, ölüm tehlikesi, burada özellikle atomun üzerindeki bizim üzerimize nasıl etki edecek, nasıl olaylar olacak gibisinden bir öngörü e, yapan arkadaşlar var. Özellikle buradaki altılı şamdan üç sağda üç solda e, yanan mumu görüyoruz. Ve Ethereum'u bununla bağdaştırıp Ethereum yolu olacak e, diyenler var. Burada kriket ve e, maalesef e, o biliyorsunuz uzak Asya'nın e, ağırlıklı sporu kriket ve Amerika'da buna karşılık e, beyzbol oynuyor ve bunu aşağı yukarı birbiriyle tamamlayıp e, şey yapanlar var. Bunu e, bu bölgeyi de e, tekrar e, sokağa çıkma yasaklarının olabileceği ihtimalini göz önünde bulundurup onun üzerine hikayeler e, söylemeyi seven insanlar kullanıyorlar. E, Çin'den yeni gelecek büyük bir e, saldırının veya virüsün ortaya çıkması ve yiyeceklerimizin artık akılla, yani bu bir anlamda e, yapay etler, yapay ürünler, yapay yiyecekler meselesi var ya, biraz o anlamda e, belki düşünülebilir. Belki de e, bir söz vardı ya, hani çok anlatırlar. Mide akıldan daha akıllıdır, beyinden daha akıllıdır. Çünkü mide kendine geleceği şeyleri süzer ve istemediğini içine almaz, tekrar dışarı atar. Ancak beyin her şeyi içine alır gibi bir şey olabilir. Ama çok net bir sindirim sistemi meselesi var burada. Onun arkasında ne çıkar, ne çıkmaz, ne söylerler onu bilemem. Ve burada bir e, martı ve zümrüdü anka kuşu meselesi var. Ve şu içinde bulunduğu yediği meyvelerde başka türlü şeyler olabilir. Ve bunu tabii ki istediğimiz kadar saptırabiliriz ve e, saptır, saptırmanın, bunun e, yorumlamanın ucu açık ve bunun hiçbirisinin kesinlikle şu olacaktır demenin bir anlamı yok. Kehanetliğin de, kahinliğin de bir anlamı yok. Sadece neleri neler konusunda uyarmıştır gözüyle e, bakıyoruz. E, ve burada baktığımız zaman ağacın kökünde büyük bir ters taç, yani bunu döndürdüğümüz zaman büyük bir ağacın başına konulmuş bir taç olarak görebilir ya da ağacın dibindeki krallık ya da krallığın üzerinde yükselen ağaç e, deyip belki Birleşik Krallıklara e, ithafen, e, United Kingdom'a ithafen e, kraliçe öldü yaşasın yeni kral e, anlamında bir şey çıkmış olabilir. E, bilemeyiz tabii ki bu e, bir şey. Burada bir e, söğüt ağacına benzer veya sarmaşık ağacına benzer bir durum var. Biraz da yukarıda, biraz da aşağıda. E, bu da aynı şekilde başka türlü türlü anlaşılabilir. E, bunun mesela bir kadeh olarak algılayanlar var. Bunu sadece bir limon olarak algılayanlar var. Ve yani bu tabii algılayanlar var derken ben tabii biraz da kendi içinde bulunduğum, kendi içimdeki başkaca benlerle ilgili öngörüler ve bir takım muhabbetler, yani muhabbetim kendimle diyebilirim. O şekilde algılayabiliriz. Ve burada cennetten kovulmamıza vesile olan elma meselesi e, yönde çıkabilir. Hangi cennet, hangi dünya ve hangi kovuluş gibi e, bir takım hikayeler çıkabilir ortaya. Ancak e, şu konuda ben gerçekten çok korkuyorum, endişeliyim. Burada bir atom ve atomun parçalanması meselesi var. Etrafındaki bir patlama öngörüsü meselesini gördüğümüz zaman da, bunu ters çevirdiğimiz zaman da, belki tersten baktığımız zaman da büyük bir bomba, Allah korusun, hem dünyamızın içinde herhangi bir nükleer atom bombası meselesi çok büyük tehlike oluşturur. Bunun oluşmasını asla ve asla istemeyiz tabii ki. Ancak e, bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Burada üç tane martı veya üç tane e, şahin görüyorsunuz. Burada şahin gözler var. Bu üç şahin, üç şahin sağda, üç şahin solda e, belki farklı e, mizaçlar, farklı anlamlar ifade edebilir. Ancak şunu şöyle de bakmamız gerekiyor. Burayı, bütün tabelayı ikiye böldüğümüz zaman e, karşımıza neler çıkıyor, karşımıza neler var ve bunları ona göre de yorumlamak gerekir. Burada ne varsa burada o var mı? Yok. Öyleyse e, belki de şöyle bir şey olabilir.
E, burada e, buradan başlayarak dört, buradan başlayarak dört, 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 sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ayı içeren bir e, her ayın içerisinde ayrıca kendi içini e, gizleyen ufak tefek şeyler olmuş olabilir mi? Bu da mümkündür ve bunun üzerinde kesinlikle hareketlerimizi veya ne bileyim e, öngörüleri bunun üzerinden e, çıkarılıyor olabilir. Veya e, mesela burada yarım kalp, burada yarım kalp, burada daha küçük bir kalp veya burada aslında aa kalp değilmiş, başka bir şeymiş gibi bir şaşırtmacayla e, çıkıyor. Hatta ucuna doğru gittik de sanki bir yuvarlakmış gibi e, şeyler de çıkıyor. Veya e, buradaki nerede? Şurada hmm, ne var? Ne var? E, yıldızlar var mesela. Ay yıldızlar var. Yarım ay, tam yıldız gibi olaylar da var. Ve bunların da bir şekilde öngörüsü acaba bize ya da ne bileyim e, ay yıldızlı ülkelere veya ay yıldız tam anlamıyla İslam'ı bir şekilde dünyada temsil ettiği için veya temsil e, yönü olduğu için diyelim. E, belki bunlar onlara bir e, mail midir, bir e, mesaj mıdır onu bilemeyiz. Özellikle ha, şeydeki resimdeki yeşil yoğunluğun gözden kaçırmamak gerekiyor. Yeşil ve beyazın tonları e, kesinlikle e, bastıra bastıra anlatılmış. Bu yeşil ve beyazın tonları e, doğrudan bizim e, yeşille bağdaştırılan ülkelere ve beyazla bağdaştırılan ülkelerin üzerine e, kırmızı e, temsili, kırmızı e, yönlü, kırmızı mesajı doğrudan verilmiş. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. E, tabii özellikle e, bir de şu bölge var. Bütün şeylerin üzerinde mesela kırm- kırmızı beyaz, kırmızı beyaz yeşil, kırmızı beyaz yeşil, kırmızı beyaz yeşil, kırmızı beyaz, kırmızı beyaz, kırmızı beyaz yeşil. Hatta iç içeliğini de gözünde bulundurmak gerekiyor. Kriketler veya beyzbollar, iki top, e, kırmızı beyaz yeşil, kadın erkek veya elbise diye mesela erkeğin sadece pantolon olurken kadının bütün elbisesi, yani donsuz kalacaksınız mesajı olabilir mi diye e, düşündüm tabii ki. E, bunlar e, safsatı da olabilir. Ancak her yıl Economist kapağı e, şekilleniyor ve bunlara göre e, bir şeyler oluyor. Ve bunun da iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e, Aralık ayı olduğunu O Aralık Ocak ayı olduğunu bir anlamda sadece yıl bazında bir kapak olmadığında biraz üstüne basmak gerekir herhalde. Fazla uzatmaya gerek yok. Bunlar bir takım safsatadır ancak ne olursa olsun ortada belirgin bir dünya yönetimi var ve dünyayı yönetenler tabii ki belli medya şirketleri üzerinden mesajlar vereceklerdir. Kesin olacak diye bir şey yok ancak olmayacak diye sırtımıza yaslanıp da e, kafamızı dinlemenin de bir anlamı yok. Özellikle şuradaki ay, şuradaki yıldız, şuradaki çilek, burada tamamlanmış kalp ve yılbaşı mumları, özellikle şuradaki kuşu belki biraz daha farklı anlamlar olabilir. Burada bir mum var. Bunu da göz ardı etmek gerekiyor. Bunun neyi temsil ettiğini üzerine düşünmedim şahsen. Ancak böyle şeyler var ve bunları e, üzerine düşünüp e, konuşulabilir ve araştırılabilir ve e, her şeyi bunun üzerinden deyip geleceğe bunun üzerinden planlar yapmak mantıklı değil. Ancak aman bunlar da komple safsata deyip arkamıza yaslanıp bunlara kör, sağır, dilsiz olmak da pek anlamlı değil dostlar diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Sevgiyle, güzellikle kalın. Gözünüz aydınlık, paranız kârlı olsun. Allah'a emanet.